Kaç gün geçse ellerim açık duama. Her gece düşündüğüm bir kadın var. Hangi gecem gündüzüme yakın ya, uyumakla geçmiyor ki daima. Yerle bir olsa bu gönül sever mi? O zaman söyle o kimin kolunda? Resimlerle hep hayal kurarken bir cümle yıkardı demek sorun var.
Dün vardım yarında olurum yanında. Beni bekleyecek mi ki yarın da? Açtım kollarımı bekliyorum seni her saniye her dakika. Hani geçecekti belki zamanla. Sevmeyi bıraktım bir kadınla. Belki gülerdim bir gün ama geçmiyor acıtır açılan yaram ya. Dedim her konuyu sende atla. Beni bıraktı tek başa yapma. Hediyem olan çiçeklerin her kurusunu her zerresini sakla. Dedim her konuyu sende atla. Beni bıraktı tek başa yapma. Hediyem olan çiçeklerin her kurusunu her zerresini sakla. Bir gün geçer ama bir yıl büyürsün. Kapalı bu kapıların ardına süründü. Kalbimiz cam gibi bir lafla kırılgan. Olduğumuz kişilik size büyük mü? Hayal ettim seni çok bekledim ama değmedi gibi bir boşluktayım. Çek kurtar beni ardından bir silah çek vur beni. Yalan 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 nereye kadar aşk kurtaramaz bizi. Birkaç kadın var yaşadığım her gün geçiyor sorunla. Kaçamadım hiçbir zaman korkumdan. Keder keder vurdu derinden bize, beder neder yalan eder neden. Sigarayı bendim hep derin çeken, yıllardır ciğerimi ziyan eder. Katla dedim her konuyu sende atla. Beni bıraktı tek başa yapma. Hediyem olan çiçeklerin her kurusunu her zerresini sakla. Dedim her konuyu sende atla. Beni bıraktı tek başa yapma. Hediyem olan çiçeklerin her kurusunu her zerresini sakla.